Neden DXN? Dato Dr. Lim Siow Jin ile röportaj. Malezya, Alor Setar. DXN Çiftliği, 1 Ekim 2015. Tüm bunlar nasıl başladı?
Aslına bakarsanız DXN bir gecede ortaya çıkmadı. DXN 20 yılı aşkın geliştirme sonucunda oluştu. Hatta onun da öncesinde 80'lerin ortalarında DXN'i oluşturmaya başlamıştık bile. Çoğu insan bana hala neden network marketingten yana karar verdiğimi soruyor. Sanırım bunu çok katlı pazarlamanın iyi bir itibarı olmadığından soruyorlar. Ben de onlarla konuşuyorum. Network marketingin sadece bir araç olduğunu söylüyorum. Bir araca bakıp onun kötü ya da iyi olduğunu söyleyemezsiniz. Ancak onu kullanan iyi ya da kötü amaçla kullanacağına karar verebilir. Örneğin bir bıçağın iyi ya da kötü olduğunu söyleyemeyiz. Ne için kullanılacağına kimin elindeyse o karar verecektir. Eğer o bıçakla bir sushi yaparsanız iyi bir bıçak. İnsanları soymaya giderseniz kötü. Yani network marketing tek başına iyi ya da kötü değildir. Sadece bir araçtır. İşte şimdi bu yüzden DXN olarak bizim gerçek bir şirket olduğumuzu açıklamak için zaman ayırdım. Hem de çok iyi bir şirketi. Zaten DXN kelimesi ahlak ve güvenilirlik anlamına geliyor. İyi ve güvenilir bir şirket olduğumuz için network marketing bizim elimizde iyi bir araç haline gelecektir. Evet. Ve bundan dolayı müşterilerimizi, bizimle çalışan tüm müşterilerimizi distribütörlere dönüştürebiliyoruz ve bu mantar gibi yayılıyor. Geçtiğimiz 23 yılda internetin yayıldığı gibi ve bu süreç yeniden ve yeniden tekrarlanıyor. İşte her şey böyle başladı. DXN böyle başladı.
DXN'in başarısının en önemli kaynağı nedir?
Bugün artık DXN çok başarılı. Dünyanın en büyük 25. şirketiyiz. Ayrıca Malezya'nın en büyük network marketing şirketi olduğumuzu söyleyeyim. Durum bu olunca insanlar haklı olarak DXN'in nasıl bu kadar başarılı olduğunu soruyorlar. Evet, gördüğünüz gibi buraya kocaman bir fabrika kurduk ve ağımızda 5 milyondan fazla üyemiz var. Peki başarının sırrı nedir? Aslında başarının sırrı gerçekten çok basit. İyi ürünlerimiz ve iyi bir sistemimiz var. Dürüstüz ve kimseyi aldatmıyoruz. İşte bu her şeyi çok basit hale getiriyor. Piyasada iki şirket rekabet ettiğinde hangisinin piyasada kazanacağını görmek için bir müneccime gitmenize gerek yoktur. Kim rekabet avantajı yaratırsa ve kim dürüstse o kazanır. DXN'de bizim kendi teknolojimiz, kendi ürünlerimiz ve rekabet avantajımız vardır.
Üretici firma olduğumuzdan dolayı öbür firmalara nazaran rekabet avantajına sahibiz ve fiyat konusunda da durumumuz diğerlerine göre çok daha elverişli. Bizim rekabet gücümüz daha fazla. Bazen onların da üretici olduğu durumlar olabiliyor. Ancak farklı olarak bizim çok özel bir teknolojimiz var. Yani biz ürünlerimizin çoğunu, örneğin RG, GL ve Lingzhi kahvemizi özel bir şekilde üretiyoruz. DXN'i örnek alarak bugün artık her büyük network marketing firması Lingzhi kahve satıyor. Üstüne üstlük bizim özel spirulina yetiştirme teknolojimiz var. Tropikal iklimde büyük miktarda spirulina yetiştirebiliyoruz. Artık katkı maddesi içermeyen enzim içeceği üretiyoruz. Yani gıda içeceği gibi. Ayrıca tamamen kendi teknolojimizi kullanarak meyve suyu ve pek çok kişisel bakım ürünü üretiyoruz. Rekabet avantajımız bu işi dürüstçe yürütebilmemizi sağlıyor. Bu nedenle insanlar bize güveniyorlar. Bu sayede sürekli gelişebiliyoruz. Sürekli, sürekli, sürekli gelişiyoruz. İşte böyle oluyor. DXN'in sırrı bu. Tamamen bu.
DXN ve diğer network marketing şirketleri arasındaki temel farklar nelerdir?
DXN ve diğer network marketing şirketlerinin arasındaki farklar ne mi? Bir network marketing şirketine baktığınızda öncelikle iki farklı kategori görürsünüz. Biri yalnızca ticaret yapan, diğerleri de kendi ürünlerini üretendir. Bence network marketing şirketlerinin %90'ı ticaret yapmaktadır. Onlar ürünleri üreticisinden alır ve satarlar. Bu tarz şirketler stabil değildir. Her an değişebilirler. Yok olabilirler. Biz gerçek bir üretim firmasıyız. İşte böyle. Üretim yapan network marketing şirketlerinin arasında da genellikle iki farklı kategori vardır. Birinin kendi teknolojisi varken diğeri üretim teknolojilerine sahip değildir. DXN olarak biz sağlam bir şirketiz çünkü her türlü teknolojimiz var. Hem de kendi bünyemizde. Ganoderma, spirulina, enzim meyve suyu, hatta kozmetik ve kişisel bakım ürünlerimizi üretecek teknolojimiz var. Aslında bu bakımdan biz DXN olarak gerçek bir network marketing şirketiyiz. Şirketimizin çok sağlam ve stabil bir yapıya sahip olmasının nedeni kendi ürünlerimizi kendimiz üretiyor ve dağıtımımızı kendimiz yapıyoruz. Üstelik sadece bu da değil. Ayrıca mühendislik geçmişine sahip olmam nedeniyle mühendislik anlayışını kendi sistemimizde de uyguluyoruz. Örneğin marketing planı. Her ülke için aynı yönetmelik geçerli. Bu da esasında bir mühendislik kavramı. One World, One Market konsepti de böyle meydana geldi. Tek dünya, tek market. Bütün ülkeler ve kıtalar aynı marketing planını uyguluyor. DXN bütün network marketing şirketlerinden bu yüzden çok ama çok farklı. Kısacası kendi teknolojimize, kendi ürünlerimize ve kendi marketing yönetmeliğimize sahip olduğumuz için her şeyi kontrol altında tutabiliyoruz. Bu bakımdan DXN çok sağlam.
Geçtiğimiz 23 yıl içerisinde Güney Asya'da 3 kez büyük ekonomik krizler yaşandı. 80'li yılların sonuna doğru şirketin açılmasından önce de kriz yaşandı. 1993'te DXN olarak başladığımızda ekonomik kriz henüz yeni bitmişti. Ardından 97 krizini yaşadık, o çok ciddiydi. Yakın tarihte de tam olarak 2008 yılında yeni bir kriz baş gösterdi. Ancak gördüğünüz gibi DXN bu zaman zarfında da hızla büyümeye devam etti çünkü ekonomik kriz bizi etkilemedi. Sağlam olduğumuzdan Ringgit'in değer kaybını 3.2, 3.3'den 4.4'e fark etmedik bile çünkü bizi olumsuz etkilemedi. Hem de hiç etkilemedi. Her şeyi kendimiz yaptığımız için maaşları ve tüm diğer şeyleri de Ringgit'le ödüyoruz. Ve bu dalgalanmalar bizi hiçbir zaman etkilemiyor. DXN'in ne kadar gerçek ve sağlam bir şirket olduğunu aşağı yukarı bu şekilde size anlatabilirim.
DXN tarihindeki en gurur duyduğunuz şey nedir?
1990 ve 2000 yılları arasında gerçekleşen bir hikaye anlatayım size. Güney Asya'daki ekonomik kriz 1990'dan 2000 yılına kadar sürdü, devam etti. Bundan dolayı o tarihlerde Endonezya'da ayaklanmalar patlak verdi. İnsanlar fabrikaları ve marketleri yaktılar. Ancak bu insan seli DXN ofisine yaklaşınca binlerce elemanımız dışarı çıkıp onları durdurdu. Ben de kalkıp Endonezya'ya gittim. O tarihlerde kimse oralara gitmiyordu. Kimse gitmezdi. Uçakta topu topu 3 kişi <laughs> seyahat ederdik. Hosteslerin sayısı yolculardan daha fazlaydı. Böyle olunca aralarından ikisi yanımıza oturdu ve yol boyu sohbet ettik. Bu yolculuğu asla ama asla unutmayacağım. Endonezyalı üyelere DXN'in kalmak için geldiğini ve hiçbir yere gitmeye niyeti olmadığını anlattım. Rupinin değeri düşebilir ya da artabilir. İnsanlar evleri yakıp yıkabilir. Ne olduğu önemli değil. Biz hiçbir yere gitmiyoruz dedim. Eğer DXN bir şeye başladıysa geri dönmez. İlerlemeye devam eder. Yani yol ister zorlu olsun, ister kolay olsun, ister güvenilir, ister tehlikeli olsun önemli değil. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bu olaylardan sonra tüm network marketing şirketleri kapandı. Sadece DXN çalışmaya devam etti. Çünkü o tarihte dövizin değeri epey düştü. Network marketing firmalarının çoğu haftadan haftaya fiyatlarını yükseltmeye başlamıştı. Dikkat edin, aydan aya değil, haftadan haftaya. Fiyatlarını yükselttiler ancak sonunda kepenklerini indirmek zorunda kaldılar. Sadece DXN ayakta kaldı. Mülteci kampı gibiydik. Mülteci kamplarının nasıl olduğunu bilirsiniz. Herkes bize geliyordu. Sıra sokağın öbür ucuna kadardı. Herkes DXN'e katılmak istiyordu. O zamanlar ayda 30 bin, 50 bin insan katılıyordu. Bundan gurur duyuyorum. Sonunda Endonezya'da çok başarılı olduk.
Endonezya'dan bütün dünyayı fethettik. O tarihlerde 15.000 kişilik seminerlerimiz vardı. Hint, Tay ve Filipinli üyelerimiz de katılıyorlardı. Seminerlerimizin iyi olduğunu, büyük kitleleri harekete geçirdiğini görüyorlardı ve eve döndüklerinde bu onların da özgüvenini arttırıyordu. İşler Filipinler'de de bir anda büyümeye başladı. Piyasa aynı zamanda Hindistan'da ve Tayland'da da yükseldi ve daha sonra bütün dünyada büyümeye başladık. Bu olayla gurur duyuyoruz. Çünkü zorluklara ve engellere rağmen başladıklarımıza devam ettik.
DXN'in sosyal sorumluluk ve yardım faaliyetleri hakkında birkaç şey söyleyebilir misiniz?
DXN köklü bir şirkettir. Tüm başarılı şirketler sosyal sorumluluğunu yerine getirmelidir diye düşünüyorum. Bu DXN için de geçerli. Son yıllarda biz de pek çok hayır işi yaptık. Ambulanslar bağışladık. Biz Filipinler'de de tayfun felaketi olduğu zaman bağış yaptık ve yakın zamanda Nepal'e de yardımda bulunduk. Biz birebir bağış örneğini takip ediyoruz. Eğer üye $1 bağışlarsa biz de üzerine $1 ekliyoruz. Ne yazık ki dünyada çok fazla bakıma muhtaç çocuk yaşıyor. Yetersiz besleniyorlar. Pakistan'da yetersiz beslenen çocukların sayısı haddinden fazla. Çoğu gece körlüğü yaşıyor. Gece kesinlikle hiçbir şey göremiyor. Bu çok ciddi bir sorun çünkü tedavi edilmediğinde tamamen kör olmaları ihtimali var ve bundan dolayı bütün hayatları mahvolabilir. Bu yüzden onlara RG, GL ve spirulina bağışlıyoruz. Pakistan'a, Hindistan'a, hatta Afrika'ya da yolluyoruz. Tabii bütün bunları sessiz, sakin yapıyoruz. Diğer büyük şirketlerden farklı olarak biz yardım kampanyaları ya da benzer şeyler düzenlemiyoruz. Bize göre bunun için bir kampanya başlatmak doğru bir şey değil. Çünkü bu zaten her gün yapmamız gereken bir şey. Bugüne kadar çok katkıda bulunduk. Çocuklara çeşitli ürünler temin ediyoruz ki hayatları çok daha iyi olabilsin. Örneğin gece körlüğü ya da yetersiz beslenme durumunda Hindistan'da kadınların %40'ı yetersiz besleniyor. Eğer bir kadın yetersiz beslenirse vücudu gelişemez ve gebeliği de kesinlikle sağlıksız olur. Geleceğe bakılırsa bu göründüğünden çok daha sağlıksız bir durum. Onlara hastane ve üyeler vasıtasıyla çok fazla ürün bağışlıyoruz. Bu yüzden dünyanın pek çok farklı yerinde allopati, Ayurveda ve homeopati uygulamaları yapan hekimler DXN'i destekliyor çünkü piyasada ulaştığı sonuçları bizzat kendi gözleriyle görebiliyorlar.
Bu geleneğimizi de gelecekte devam ettireceğiz. Yetersiz beslenenlere destek vermeye devam edeceğiz ve durumlarını iyileştirmeye çalışacağız. Bence DXN'in en, en önemli faaliyeti pek çok insanı özgürleştirmesidir. Doğrusunu söylemek gerekirse en büyük başarımız budur diyebilirim. Aslında bu bir hayır işi olmamasına rağmen bana kalırsa yaptığımız en büyük iyilik bu diyebilirim. Size bir örnek vereyim. Bir gün Dubai'ye gittiğimde bir alışveriş merkezinde Filipinli bir kadın beni görünce koşarak yanıma geldi ve birden bana sarıldı ve ağlamaya başladı. Çok şaşırdım tabii. Neden ağladığını ve ne olduğunu sordum. 12 yıldan fazla bir süre Dubai'de çalıştığını ve bu zaman zarfında memleketine, ailesinin yanına parası olmadığı için hiç gidemediğini anlattı. Tabii evdekiler 12 senedir yurt dışında çalıştığı için çok parası olduğunu düşünmüşlerdi. Oysa bana anlattığına göre 12 senedir ne eve gidebilmiş ne de oğluna bir kıyafet alabilmiş. Sonrasında kendisi DXN'e katıldı ve şimdi ayda 3000-4000 dirhem kazanıyor ki bu da aşağı yukarı 1000 Amerikan dolarıdır. Tabii bazı insanlar için bu 1000 dolar çok büyük bir para olmayabilir ancak onun için bu özgürlük anlamına geliyor. Aylık 1000 dolardan artık hem çeşitli hediyeler hem de kıyafetler alabiliyor. Söylediğine göre bir anne olarak hissettiği en muhteşem duygu şuydu. Nihayet artık hem oğluna hem kızına hediyeler alabiliyor ve de Filipinlere gidebilmek için hem gidiş hem de dönüş bileti almaya parası yetiyor. Bence en büyük iyilik bu. DXN'in başardığı en muhteşem şey.
Bize özel bir hikaye anlatabilir misiniz?
Üyelerimizden bir tanesi bir ülkede bir savaş pilotu olarak çalışıyordu ve bir gün test uçuşu sırasında uçağı düştü. Ve bu büyük kayıptan sonra ailesine hükümet tarafından hiçbir yardım verilmedi. Ne emeklilik maaşı ne bir şey. Ancak kendisi DXN üyesi olduğu için eşi üyeliği ve işini devraldı. Bunun üzerinden 5 yıl geçti. 5 yıldan beri her ay bonus alıyor ve bu zaman zarfında bonusu da giderek büyümeye devam ediyor. Bir gün pilotun kızının seminerlerimizden birinde sahnede olduğunu hatırlıyorum. Babasını kaybettikleri için çok üzgün olduklarını ama aynı zamanda DXN olduğu için kendilerini çok şanslı hissettiklerini söyledi. Artık maddi durumları iyi ve bu hikayeler arasında sadece bir tanesi. Daha bunun gibi aileyi geçindirenin öldüğü çok fazla hikaye var. Ancak DXN üyesi olduğunda bu üyeliği aile üyelerinden herhangi birine devredebilir ve ailenin geçimi böylelikle rahatlıkla sağlanmaya devam eder. Bütün bunlar DXN'in sistemi sayesinde.
DXN işinde ne kadar yükselmenin mümkün olabileceğini anlatır mısınız?
DXN küçük bir şirketken pek çok başarılı networker bize katılmadı. Katılanların pek çoğu önceden iflas etmiş olduğu için bize katıldıklarında ödenmesi gereken pek çok <laughs> borç söz konusuydu. İflas ettiler ve sonra DXN'e katıldılar. DXN'de çalışmaya başladıktan sonra borçlarını ödemeye başladılar ve sonunda da başarılı oldular. Başardılar. Bu insanlar ofis elemanlığı ya da bahçıvanlık gibi başka işler yapmış olabilir. Şimdi size bir üyemizin hikayesini anlatmak istiyorum. Daha önce kendisi bir bahçıvandı. Sürekli ondan DXN'den önce ne işle meşgul olduğunu öğrenmek istiyorlardı ve bir gün bu sorudan çok sıkıldı. Bir kere Hindistan'a gitti ve orada yine bu soruyla karşılaştı. Onlara DXN'den önce pilot olduğunu söyledi. İnsanlar vay canına dediler. Helikopter pilotuydum dedi. Ancak helikopterim ters dönüyordu ve çimen kesiyordu. DXN'e katılmadan önce sadece 250 ringgit kazanıyordu. Ancak şimdi DXN sayesinde başarılı oldu. Daha önce İngilizce bilmiyordu. Oysa şimdi İngilizcesi gayet akıcı ve sunum yapmak için seyahat edebiliyor. Sadece söylemek istediğim şu. Benim için bu kesinlikle bir mucize. Bir bahçıvanı milyonere dönüştürdük ve bunu çok doğru ve dürüst bir yolla yaptık. Bundan sonra bütün ailesi DXN'le ilgilenmeye başladı ve milyoner oldular. Daha pek çoğunun olduğu gibi. İflas edenler de milyoner oldular. Bunlar DXN'in güzel hikayeleri.
Karar verme aşamasında olanlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
DXN'in şu anda 5 milyon üyesi var. 5 milyon insan 6 milyarlık dünya nüfusuna göre çok az bir sayı. Biz daha yeni başlıyoruz diye düşünüyorum. DXN'e daha katılmayanlardan bu sebeplerden ötürü katılmalarını isterim. Öncelikle biz rekabet edebilen bir şirketiz çünkü DXN'in kendi teknolojisi var. DXN bir yaşam tarzı. DXN'e katıldığınız zaman pek çok farklı ülkeye gitme fırsatı bulabilirsiniz. Kısacası şu ana kadar bize katılmayanlar lütfen katılsınlar. Bu ciddi bir şirket ve gerçek bir network marketing firması. Bize katılırsanız sorunlarınıza çözüm bulma şansına sahipsiniz. Yani hem sağlık hem de maddi sorunlarınıza çözüm bulabilirsiniz ve özgür olursunuz. Özgür, özgür insanlar olmak DXN'in misyonudur. Çekinmeden katılın, ne olacak ki? Sadece bir kayıtla ve üye koduyla dünya çapında başarılı olma şansınız var. Örneğin eğer Malezya'da katılırsanız Amerika'da ya da Arap ülkelerinde sponsorluk yapabilirsiniz. Eğer Avrupa'da katılırsanız aynı üye koduyla hem Arap ülkelerinde hem Hindistan'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde. İşte bu yüzden DXN'e kesinlikle katılmaya değer.
Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Eğer bir şirketin geleceğini görmek isterseniz geçmişine bakın. Hikayesine bakın. DXN yeni bir şirket değil, 20 yıllık bir geçmişi var. 20-23 yıllık bir zaman zarfında bu noktaya kadar geldi. Bu şirket bir ivme aldı ve onun yardımıyla gitgide daha yükseklere tırmanıyor. DXN analistlere, falcılara ve fallara ihtiyaç duymuyor. DXN'in geleceği tamamen üyelerine bağlıdır. DXN'in şu ana kadar neler yaptığından bahsedelim. Tek dünya, tek market konseptini oluşturduk. Güzel bir süreç sistemi geliştirdik. Biz de şirketi oluşturmaya odaklandık. Bir anlamda pek çok sistem etkilidir. Etkili olmayan sistemler çoktan atılmıştır. Geriye etkili olanlar kalmıştır sadece. Son yıllarda ne kadar hızlı büyüdüğümüz gözle görülür durumda. Peki büyümeyi neye mi borçluyuz? Bunun sebebi bugün artık piyasanın neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyoruz. Piyasada nasıl başarılı olunduğunu da gayet iyi biliyoruz. Kısacası DXN'in parlak bir geleceği var. Bu yüzden DXN üyelerine biz daha yeni başlıyoruz diyorum. Şirketin potansiyelini daha tamamen kullanmadık bile. DXN'in geleceğiyle ilgili gördüğüm şey, bu potansiyeli tam olarak kullanırsak bugünkünden çok daha büyük işler başaracağız.